Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzla iş sağlığı ve güvenliği konularında e, tanımlarla devam ederek pekiştirme yapacağımızı söylemiştik. Konularda geçen kavram ve tanımlar bir ile başlayalım. Bakanlık, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı, Genel Müdürlük, İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü'nü, Hizmet sunucusu, İş Sağlığı ve Güvenliği hizmeti vermek üzere Genel Müdürlükçe yetkilendirilmiş kişi, kurum veya kuruluşları, İ S G Katip, İş Sağlığı ve Güvenliği hizmetleri ile ilgili iş ve işlemlerin Genel Müdürlükçe kayıt, takip ve izlenmesi amacıyla kullanılan İş Sağlığı ve Güvenliği kayıt, takip ve izleme programını, çalışan kendi özel kanunlarındaki statülerine bakılmaksızın kamu veya özel işyerlerinde istihdam edilen gerçek kişiyi, çalışan temsilcisi, İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışmalara katılma, çalışmaları izleme, tedbir alınmasını isteme, tekliflerde bulunma ve benzeri konularda çalışanları temsil etmeye yetkili çalışanı, eğitim kurumu, iş güvenliği uzmanı, işyeri hekimi ve diğer sağlık personelinin eğitimlerini vermek üzere bakanlıkça yetkilendirilen kamu kurum ve kuruluşlarını, üniversiteleri ve Türk Ticaret Kanunu'na göre faaliyet gösteren şirketler tarafından kurulan müesseseleri, genç çalışan, on beş yaşını bitirmiş ancak on sekiz yaşını doldurmamış çalışanı, iş güvenliği uzmanı, iş sağlığı ve güvenliği alanında görev yapmak üzere bakanlıkça yetkilendirilmiş iş güvenliği uzmanlığı belgesine sahip mühendis, mimar veya teknik elemanı, iş kazası, iş yerinde veya işin yürütümü nedeniyle meydana gelen, ölüme sebebiyet veren veya vücut bütünlüğünü ruhen ya da bedenen engele uğratan olayı, gebe çalışan, herhangi bir sağlık kuruluşundan alınan belge ile gebeliği hakkında işverenini bilgilendiren çalışanı, emziren çalışan, tabi olduğu mevzuat hükümleri uyarınca süt izni kullanmakta olan ve işverenini durum hakkında bilgilendiren çalışanı, emzirme odaları, çalışanların bir yaşından küçük çocuklarını emzirmeleri için ayrılan odaları, yeni doğum yapmış çalışan, yeni doğum yapmış ve işvereninin durumu hakkında bilgilendiren çalışanı, yurt, çocuk bakım yurdu, kreş, sıfır ile altmış aylık çocuklar ile velisinin isteği üzerine ilkokula kaydı yapılmayan altmış ile altmış altı aylık çocukların bakım ve eğitimlerinin yapıldığı yerleri, işyeri hekimi, İş sağlığı ve güvenliği alanında görev yapmak üzere bakanlıkça yetkilendirilmiş işyeri hekimliği belgesine sahip hekimi, İşyeri Sağlık ve Güvenlik Birimi, işyerinde iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerini yürütmek üzere kurulan gerekli donanım ve personele sahip olan birimi, konsey, Ulusal İş Sağlığı ve Güvenliği Konseyi'ni, Kurul, İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'nu, meslek hastalığı, mesleki risklere maruziyet sonucu ortaya çıkan hastalığı, Ortak Sağlık ve Güvenlik Birimi O S G B, kamu kurum ve kuruluşları, organize sanayi bölgeleri ile Türk Ticaret Kanunu'na göre faaliyet gösteren şirketler tarafından iş yerlerine iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerini sunmak üzere kurulan gerekli donanım ve personele sahip olan bakanlıkça yetkilendirilen birimi, risk, tehlikeden kaynaklanacak kayıp, yaralanma ya da başka zararlı sonuç meydana gelme ihtimalini, tehlike, İş yerinde var olan ya da dışarıdan gelebilecek çalışanı veya iş yerini etkileyebilecek zarar veya hasar verme potansiyelini risk değerlendirmesi, iş yerinde var olan ya da dışarıdan gelebilecek tehlikelerin belirlenmesi, bu tehlikelerin riske dönüşmesine yol açan faktörler ile tehlikelerden kaynaklanan risklerin analiz edilerek derecelendirilmesi ve kontrol tedbirlerinin kararlaştırılması amacıyla yapılması gerekli çalışmaları, tehlike sınıfı, iş sağlığı ve güvenliği açısından yapılan işin özelliği, işin her safhasında kullanılan veya ortaya çıkan maddeler, iş ekipmanı, üretim yöntem ve şekilleri, çalışma ortam ve şartları ile ilgili diğer hususlar dikkate alınarak iş yeri için belirlenen tehlike grubunu, teknik eleman, teknik öğretmenler, fizikçi, kimyager veya biyolog unvanına sahip olanlar ile üniversitelerin meslek yüksekokullarının iş sağlığı ve güvenliği programı mezunlarını, işyeri hemşiresi, yirmi beş iki bin dokuz yüz elli dört tarihli ve altı bin iki yüz seksen üç sayılı Hemşirelik Kanunu'na göre hemşirelik mesleğini icra etmeye yetkili iş sağlığı ve güvenliği alanında görev yapmak üzere bakanlıkça yetkilendirilmiş işyeri hemşireliği belgesine sahip hemşire veya sağlık memurunu, iş sağlığı ve güvenliğinin kavram ve kurallarının gelişimi, İş sağlığı ve güvenliği kavramı sanayi ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte çalışma hayatında yeterli ve gerekli önlemlerin alınması gerçeği daha vurgulu olarak karşımıza çıkmıştır. İş sağlığı ve güvenliği çalışmalarının asıl amacı iş yeri ortamında bulunan riskleri kontrol altına alarak iş yerini sağlıklı ve güvenli hale getirmek ve çalışan sağlığının olumsuz etkilenmesinin önüne geçmektir. İş sağlığı ve güvenliği çalışmalarında iki ana kavram üzerinde durmak gerekir. İş sağlığı, aile hekimliği, sürekli mesleki gelişim programı, iş güvenliği, bu iki kavram birbirlerini tamamlayıcı niteliktedir.
Birbirlerinden ayrı düşünülemez. İş sağlığı ve güvenliği risklerinin değerlendirilmesi. Planlama, mevzuat ve iş yeri koşulları çerçevesinden planlanır. İş yerinde yürütülen çalışmaların sınıflandırması, çalışma ortamında belirli aralıklarla yürütülen bakım ve onarım faaliyetleri dikkate alınır. İş yerinin içinde ve dışında yürütülen işler, üretim veya hizmet sürecinin aşamaları planlanmış veya ani faaliyetler, çalışanların görev tanımları gibi unsurlardan yararlanılır. Bilgi ve veri de toplama, iş yerlerinde yürütülen işler, bu işlerin süresi ve sıklığı, işin yürütüldüğü yer, işin kim veya kimler tarafından yürütüldüğü, yürütülen işten etkilenebilecek olanlar, alınmış olan eğitimler, işin yürütümü için ön izin gerekip gerekmediği, işin yürütümü sırasında kullanılacak makine ve ekipman, bu makine ve ekipmanların kullanım talimatları, kaldırılacak veya taşınacak malzemelerle bunların özellikleri, kullanılan kimyasallar ve özellikleri, mevcut korunma önlemleri, daha önce meydana gelmiş olan kaza veya meslek hastalıkları gibi unsurlar dikkate alınır. Tehlike tanımlanması, çalışma ortamında tehlike veya kaynaklarının bulunup bulunmadığı, tehlike varsa bunlardan kimlerin ve ne şekilde etkilenebileceği dikkate alınır. Risk analizi, aile hekimliği sürekli mesleki gelişim programı çalışma ortamındaki tehlikelerin verebileceği zarar, hasar veya yaralanmanın şiddeti ve bu zarar, hasar veya yaralanmanın ortaya çıkma olasılığı belirlenir. Risk analizinde tehlikeye maruz kalan kişi sayısı, tehlikeye maruziyet süresi, kişisel koruyucuların sağladığı koruma ve güvensiz davranışlar gibi unsurlar dikkate alınır, bilgilendirilir. Risk değerlendirmesi, çalışma ortamındaki riskler belirlenerek önlem alınması için işveren, önlemlerin belirlenmesi çalışma ortamındaki riskleri kontrol altına almak için şu önlemler sırasıyla belirlenir. Risklerin kaynağında yok etmek, ikame, toplu koruma yöntemleri, mühendislik önlemleri, ergonomik yaklaşımlar. Risk değerlendirme raporu hazırlanması, yapılan işin tanımlanması, mevcut riskler, risklerden etkilenen çalışanların listesi, zarar, kaza veya yaralanmanın meydana gelme olasılığı, risk değerlendirmesinin sonuçları, alınması gerekli kontrol önlemleri, raporda raporu değerlendiren kişinin adı, imzası, tarih yazılmalıdır. Denetim, izleme ve gözden geçirme, çalışma ortamı için yapılan risk yönetiminin tüm aşamaları ve uygulanması denetlenir, aksayan yönler tekrar gözden geçirilir.
İş yerinde iş sağlığı ve güvenliği hizmeti sağlanması, işverenler iş yerlerinde sağlıklı ve güvenli çalışma ortamı sağlamak amacıyla iş sağlığı ve güvenliği önlemlerini belirlemek, almak, uygulamasını izlemek, denetlemek ve geliştirmek, iş kazası ve meslek hastalıklarını önlemek, çalışanlara ilk yardım ve acil müdahale ile önleyici ve koruyucu sağlık ve güvenlik hizmetlerini vermekle yükümlüdür. İş analizi, belirli bir işin nitelikleri ile ilgili bazı bilgilerin gözlem ve inceleme yoluyla toplanması çalışmalarıdır. Bu çalışmalarla işin başarılı bir şekilde yapılabilmesi için çalışandan beklenen bilgiler, hünerler, yetenekler ve sorumlulukların saptanmasına gayret edilir. İncelenen işi diğer bütün işlerden ayıran özellikler belirlenir. İşin yapıldığı çevreden sağlığa gelebilecek zararlar araştırılır. Ayrıca kaza ihtimalleri göz önünde bulundurulur. Bir iş analizinde genellikle şu üç nokta üzerinde durulur. bir. İşin tam ve doğru olarak tanımlanması. iki. İşe ilişkin görevlerin tam ve doğru olarak saptanması. üç. İşin başarılı olarak yapılabilmesi için işçiden istenilen niteliklerin açık bir şekilde gösterilmesi. İş yeri ortam faktörlerinin değerlendirmesi. Çalışanların sağlığı ve iş veriminin sağlanması ve sürdürebilmesi için işin insana ve insanın işine tam uyumunun sağlanması gerekir. Bu uyumun sağlanması ancak iş koşulları ve kullanım zararlı, kullanılan zararlı maddeler nedeniyle çalışan sağlığına gelebilecek zararların önlenmesi ile olur. Dioksinler kalıcı ve birikici, birik, birikici etkisi olan poliklorlu dibenzopedioksin ve dibenzofuranlara verilen genel bir isim olup bir grubu ifade ederler. Dioksinler çevre şartlarına oldukça dayanıklı ancak ışıkta kolayca yıkılabilen, yağda oldukça iyi çözünebilen, suda çözünmeyen kimyasal yapıya sahiptirler. İşe giriş ve periyodik muayeneye ilişkin mevzuat iş ile ilgili olarak kimin hangi işlerde çalışabileceği ve sağlık sorunu olanların hangi işleri yapamayacağı net olarak ortaya konamamaktadır. Bu nedenle yönetmelik yönetmelik e, inceleyelim. Maden ve taş ocakları işletmelerinde ve tünel yapımında tozla mücadele ile ilgili yönetmelikte işçilerin pnömokonyozdan korunmaları, pnömokonyoz tanısı ve pnömokonyozlularla ilgili işlemler, göğüs filmlerinin değerlendirilmesi, yönetmelik kapsamına giren iş yerlerinde üretimde çalışan çalışanların işe girişte ve çalışma süresince en az iki yılda bir kez standart göğüs filmleri alınarak radyolojik muayeneleri yapılmalıdır.
Özürlü, eski hükümlü ve terör mağduru istihdamı hakkında yönetmelikte yetkili sağlık kuruluşlarından alınmış sağlık kurulu raporu ile belgelemek zorunda olduklarını belirtmektedir. Ayrıca yönetmelik ekinde özürlülerin yeti kayıplarına göre hangi işlerde çalıştırılabilecekleri uzun bir liste halinde verilmiştir. Kanserojen ve mutajen maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelikte işverenin işyerinde yapılan risk değerlendirmesine göre sağlık ve güvenlik yönünden risk bulunan işlerde çalışanların sağlık durumlarının gözetim altında tutulması için iş yerinde gerekli düzenlemeleri yapmak zorunda olduğu ifade edilmektedir. Sağlık gözetimi etkilenme başlamadan önce işe girişte yapılmalı ve daha sonra da düzenli aralıklarla sürdürülmelidir der. Kadın işçilerin gece postalarında çalıştırılma koşulları hakkında yönetmelikte, kadın işçilerin gece postalarında çalıştırılabilmeleri için işe başlamadan önce ve altı ayda bir sağlık raporu alması gerektiği, bu raporun hangi sağlık kuruluşlarından alınabileceği, gebelik süresince ve emzirme dönemlerinde doğumdan sonra altı ayda gece çalışması yapmamaları gerektiği ifade edilmektedir. Yeraltı ve yeraltı, yerüstü maden işletmelerinde sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliğinde sağlık gözetimi başlığı altında çalışanların yapmakta oldukları işlerde maruz kaldıkları sağlık ve güvenlik risklerine uygun olarak sağlık gözetiminin yapılması ve bunun işe girişte ve işin devamı süresince periyodik olarak yapılması gerektiğini belirtmiştir. Asbestle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelikte sağlık gözetimi başlığı altında bu işte çalışanların sağlık gözetiminde dikkat edilecek konular belirtilmiştir. Buna göre asbestle çalışacak her işçinin çalışmaya başlamadan önce genel sağlık durumu değerlendirilecek ve yönetmelik ekinde belirtildiği şekilde özellikle göğüs muayeneleri ile diğer tetkik ve kontrolleri yapılacaktır. İşçinin mesleki ve tıbbi özgeçmişi ile ilgili kayıtların tutulması, her işçi ile görüşme yapılması, genel klinik muayenesi, özellikle göğüs muayenesi ve solunum fonksiyon testi, solunan havanın hacmi ve hızı konularını içermesi gerektiği, doktor veya diğer yetkili sağlık personeli iş hekimliğindeki gelişmeleri göz önüne alarak sputum sitoloji testleri, göğüs filmi X-ray, tomodensitometri gibi daha ileri tetkikler isteyebileceği belirtilmiştir. Evet. Birinci bölüm sonu burada bitmiştir. Sonraki bölümlerle devam edecek. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.